Aslında bu soru da daha önceki derslerimizde konuştuğumuz meselelerden bir tanesidir. İslam fıkhında evlilikte asıl olan çocuktur. Yani bu şu demektir. Çocuk yapmak üzere kişinin iradesi alınmaz. Çocuk yapmamak üzere kişinin iradesi alınır. Dolayısıyla eşlerden biri gerek erkek olsun gerek hanım olsun çocuk yapmak istememesi durumunda buna tek kalem karar verebilecek konumda değildir. İster hanım kardeşimiz olsun, ister erkek kardeşimiz olsun. Eğer bu birliktelikte, bu yuvada, bu evlilikte çocuk talebinde bulunmuyorsa hanımını ya da eşini, kocasını buna razı etmesi gerekir. Dolayısıyla çocuk yapma talebinde bulunan bir taraf karşı tarafı çocuk yapma konusunda razı etmesine gerek yoktur. Asıl olan budur çünkü. Bilmem ifade edebildim mi? Dolayısıyla örnek olarak hanım çocuk yapmak istiyor ya da beyefendi çocuk yapmak istiyorsa bu durumda karşı tarafın bu konuda ikna etme değil, aksine çocuk yapmak istemeyen taraf diğer tarafı çocuk yapmama konusunda ikna etmesi gerekecektir. Çünkü evlilikte asıl olan çocuk olmasıdır. O yüzden burada eşlerin birbirlerine karşı duyarlı olmalı. Yani taleplerini müsbet anlamda karşı tarafı kırmadan ve yapıcı bir konumda buna cevap vermesi en uygun olandır. Bu çocuk yapmak veya yapmama konusunda da olabilir. Ama dediğimiz gibi asıl olan çocuktur. Dolayısıyla bir eş çocuk istiyorsa diğer taraf gerek erkek olsun gerek hanım olsun ben istemiyorum diyerek bunu kesip atması caiz olmaz.